Herkese merhabalar. Ekonomi ekranına hoş geldiniz. Osmanlı Yatırım Yatırım Danışmanı Sadık Mazanoğlu ile beraber haftayı değerlendireceğiz. Sadık Mazanoğlu hoş geldiniz. Nasılsınız efendim?
Merhabalar, hoş bulduk Sami Bey. Teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyiyim. Geçmiş bayramınız mübarek olsun bu arada.
Sağ olun, sizin de aynı şekilde.
Biz böyle bayram yaptık, tatil yaptık gibi oldu ama Amerika ortalık kızıştı. Beklentilerin üzerinde bir enflasyon rakamı ve bu enflasyon rakamının piyasaları olumsuz yönde etkilemesi ve bunun tabii ki bizi etkileri. Nasıl yorumlarsınız bütün bu gelişmeleri?
Evet. Yani biz bayram tatilinden sonra kısa haftaya başlarken Amerikan enflasyon rakamlarıyla başladık aslında. Orada beklentimiz sekiz nokta sekizdi yıllık enflasyon, yüzde sekiz nokta sekiz gelmesiydi Amerika tarafında. Ancak beklentilerin üzerinde dokuz nokta bir geldi. Tabii aylık bazda bir nokta bir beklenirken bir nokta üç gelince Haziran enflasyonu, e, yıllık enflasyonda bu şekilde beklentilerin üzerinde oldu. Şimdi bu fiyat baskısının global piyasalar üzerinde daha da artacağının göstergesi. E, dolayısıyla bu Fed'in daha sert, agresif faiz artırımı yapması anlamına geliyor. E tabi bu da piyasaları, e, bir anlamda tedirgin etti. Kasım'da Amerika'da seçimler var. Bu Biden üzerindeki baskıyı da artıracak tabii. Her ne kadar zirvenin görüldüğü söylense de kalemlerine baktığımızda gıda ve enerji tarafında etkinin yoğun olduğunu görüyoruz enflasyonda. E, bu önümüzdeki dönemde de devam edebilir. Üfe rakamları açıklandı Amerika'da Perşembe itibariyle. Orada da on bir nokta üç geldi. Beklenti on nokta yedi idi. Üretici fiyatlarındaki o artış tarafı da hala devam ediyor. Dolayısıyla Amerika'da enflasyonun o tepesini gördük demek için hala erken gibi, e, görünüyor. Az önce de söylediğim gibi ağırlıklı olarak enerji fiyatlarında yüzde yedi buçukluk artış var. Gıda fiyatlarında da yüzde birlik bir artış var. Yani enflasyon kalemine en fazla etki eden iki kalem bunlar gibi görünüyor. Enflasyon rakamlarından sonra Temmuz ayındaki F E D toplantısında yetmiş beş puanlık faiz artırımı artık garanti gibi. Hatta bugün itibariyle bakıldığında yüz baz puanlık bir faiz artırımının oranı yüzde ellilere yaklaştı. Dolayısıyla yetmiş beş garanti ama yüzde olabilir demeye başlayacağız önümüzdeki hafta. Bu yirmi altı yirmi yedi Temmuz toplantısına kadar bunu konuşmaya devam edeceğiz gibi görünüyor.
Zaten yirmi birindeki Merkez Bankası toplantısından çok yirmi altı yirmi yedisindeki F E D toplantısını daha çok gündem yapmaya başladı piyasalar. yüz bekleyenlerin oranı da küçümsenmeyecek derecede arttı. Tabii bu arada euro dolar paritesinde bir eşitlenme söz konusu. Euro hastalandı diyebiliriz aslında. Başlığı da böyle atalım.
Tabii yani denilebilir. E, neden denilebilir? Çünkü şimdi Fed'in biz işte yüz puanlık faiz artırımı beklentilerinden bahsediyoruz. Ama Euro bölgesinde de enflasyon artıyor. Ama Avrupa Merkez, Avrupa Merkez Bankası'nın e, attığı adımlar çok cılız kalıyor Fed'in yanında. Dolayısıyla Avrupa Merkez Bankası biraz daha geriden takip ettiği için bu Euro bölgesini aslında tedirgin ediyor. Bu nedenle de hem dolar endeksi yükseliyor hem de dolar endeksi yükselirken de Euro oldukça değer kaybediyor. Euro dolar paritesi işte birin altına geldi. Şu anda bir seviyelerinde.
E, yani bu dolar endeksinin işte yüz sekizi geçmesi, yüz dokuzu üzerine gitmesi demek şu demek aslında. Çünkü dolar endeksi dediğimiz olay, yani içinde bunun altı tane para birimi var. İşte euro, yen, pound, Kanada doları, İsveç kronu ve İsviçre frangı. Şimdi bunlara karşı değer kazandığını gösteriyor. E bu para birimleri zaten dünyanın en fazla kabul gören para birimleri. Bu bizim aleyhimize de gelişen bir süreç. Çünkü ihracatımızın ve turizm gelirimizin ağırlığı euroyla ama ithalatımız ve dış borç ödemelerimiz de bizim dolarla.
Dolarla
Dolayısıyla bu aradaki farkın kapanmış olması bizim lehimize. Bu fark ne kadar açılırsa bizim o kadar avantajımız aslında olacak. Hatta buradan ilişkili olarak hemen şunu da söyleyeyim ben. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın açıkladığı rakamlara göre bizim Türkiye'nin dış borç stoğu dört yüz elli dört yüz elli bir milyar dolar civarında. E şimdi bunun yaklaşık yarısı yüzde kırk yedi, yüzde kırk sekizi Merkez Bankası'nın ve kamunun borcu. E yüzde elli iki elli üçü de özel sektörün borcu. Yani özel sektörün borcu burada aşağı yukarı iki yüz kırk milyar dolar e, civarında. Bu yıl içinde ödenmesi gereken e, yani kısa vadeli borçlarımıza baktığımızda da o da yüz seksen yüz seksen iki milyar dolar civarında. E şimdi bu yüz seksen iki milyar dolar kısa vadeli borcumuzu bir şekilde bizim ödememiz lazım, çevirmemiz lazım. E bir de cari açığımıza bakıyoruz bizim. Orada da e, yaklaşık e, ilk beş ayda işte yirmi sekiz milyar dolarlık bir cari açığımız var. E, yılı hadi yaz, e, yaz döneminde turizm gelirleriyle işte kırk kırk beş milyar dolar seviyesinde bir cari açıkla geçirdiğinizde e, kısa vadeli yüz seksen milyar dolar borcunuz vardı. E, kırk kırk beş de oradan geliyor. Yani iki yüz yirmi iki yüz yirmi beş milyar dolar bizim kısa vadeli çevrilebilir bir borcumuz olması lazım. E bunu da e, ne yapacağız? Yurt dışından finansman ihtiyaçlarıyla bulmamız lazım. Parite geriye geldi. Zaten ihracat tarafında bir sıkıntılı durum söz konusu. E, C D S'lerimiz bugün dokuz yüz liraya yaklaştı. dokuz yüz liraya yaklaşması işte yüzde üç dolar faiziyle siz borç bulsanız yüzde sekizde yüzde dokuzda üzerine C D S primini koyuyorsunuz. Yani yüzde on bir, yüzde on iki, yüzde on üçlerle borçlanmanız demek. Yani bu hem şirketler için hem e, hazine için, kısacası Türkiye için büyük bir yük olacak. Yani borçlanırız ama işte o, o borcun faizini ödemeye yıllarca devam ederiz. Böyle bir sarmal içine girdik. Yani bizim tarafta döviz tarafında yük-, yükseliş de devam ediyor. Parite bire geldi dedik. İşte euro ve dolar tarafında on yedi elli seviyelerindeyiz. Geçen haftaki programımızda hatta e, ne demiştik? E, on sekiz otuz altı e, kritik seviyesi olduğunu belirtmiştik. Aralık ayında gördüğü noktaydı. Şimdi on yedi yirmi otuz bandının üzerinde kaldığı sürece o hedefimiz on sekiz otuz altı olacak. Yani döviz tarafında yön hala yukarı görünüyor. Bunu da bir yerde dengelemek lazım. Neden? Kur korumalı mevduatta ciddi para birikti. Kur gittikçe kur korumalı mevduattaki rakam büyüyecek. Bu üzerindeki yükü artıracak.
diyor.
O nedenle Hazine Bakanı da şunu söyledi bu e, hafta içinde.
Artıracak.
Kurun e, oynaklığını azalttık. E, bizim için olduğu yer önemli değil. Önemli olan e, oynak olmaması dedi. Ama yani böyle ağır ağır yukarıya gitmesi de ciddi bir olarak ve ekonomi üzerinde bozucu etki olarak devam ediyor gibi görünüyor.
Şu anda altmış milyar doların üzerinde bir rakam söz konusu. bir trilyon T L'ye geçti kur korumalıdaki mevduat.
Doğru. Evet. Yani hep söylüyoruz, konuşuyoruz. İşte yüzde yetmiş üçlerde Yani toplam kur korumalı mevduatla birlikte döviz tevdiat hesaplarının tutarı yaklaşık yüzde yetmiş üçlere yaklaştı. Yani bu çok ciddi bir rakam. Tabii bunun bazı sorunları var. Şimdi Amerika ile başladık. Amerika'da faiz artırımlarından bahsettik. Bu hafta içinde faiz artırımlarına baktığınızda Kanada Merkez Bankası mesela bir faiz artırımı yaptı. yetmiş beş baz puan bekleniyordu. yüz baz puan artırdı orada. Ondan sonra Güney Kore elli baz puan artırdı. Şimdi bütün dünya faiz artırıyor. Ama tabii biz faiz artırmadan kuru engellemek için çeşitli enstrümanlar çıkarıyoruz falan. Ama bunun da yeterli olmadığını görüyoruz. Devamlı da yukarıya giden bir durum söz konusu. Şimdi bizim yüzde on dört faiz seviyesi, siz de söylediniz, yirmi birindeki Merkez Bankası'nın hiç önemi yok. Yani yirmi yedi, yirmi altı yirmi yedi Temmuz'daki F E D faiz kararı daha çok dikkatini çekiyor piyasanın. Bu ortamda işte global piyasalarda, borsalara gelecek olursak global borsalarda e, sert satışları gördük. E, bu sert satışların etkisi bize nasıl oldu? Tabii bundan biz de etkilendik. Özellikle bayramdan sonraki ilk iş gününde sert bir satış geldi piyasaya. Ama iki bin dört yüzün üzerinde kapanış yapmıştık. Bu olumluydu. Perşembe günü itibariyle iki bin üç yüz seksen iki kapatan bir endeks var. Şimdi iki bin dört yüzün altında kapanış yapması yani bir miktar bozuyor. Ama daha önce de söylediğimiz gibi iki bin üç yüz ellide bizim önemli bir desteğimiz var. Bu iki bin üç yüz elli seviyesinin altına kaymadığı takdirde ben önümüzdeki haftalarda tekrar iki bin dört yüzün üzerine doğru hareketlerin olabileceğini düşünüyorum. Ama özellikle kağıt bazlı, hisse bazlı hareketler ön plana çıkacaktır. Bilanço beklentileri yavaş yavaş oluşmaya başlıyor. Bilanço beklentilerinin önemli olduğu, bilanço beklentileri olumlu olduğu sektörler tarafında e, hareket devam eder diye ben tahmin ediyorum. Şimdi buradan böyle birkaç tane sektöre bakacak olursak havacılık sektöründe bizim olumlu beklentilerimiz devam ediyor. Hem düşen petrolün etkisi, hem doluluk oranları, hem artan tavan fiyatlar havacılık sektörünü olumlu etkiliyor. Özellikle Türk Hava Yolları tarafında olumlu beklentimizi devam ettiriyoruz. Orada yılı bir buçuk milyar T L civarında karla kapatmasını bekliyoruz. Genel piyasa beklentisi zaten e, bu yönde. Yine aynı şekilde bu trafiğin, havacı, hava trafiğinin artması T A V üzerinde olumlu etki yaratacaktır. T A V'ın hem Antalya tarafındaki e, Antalya Havalimanı'nın işleticisi olduğu için o tarafta, hem de hac dönemi özellikle Suudi Arabistan'daki operasyonları tarafında olumlu etkilenmeye devam edecek görünüyor. Özellikle Avrupa tarafında pandemi sonrasında oluşan e, havacılık sektörü için e, bir risk söz konusu. Özellikle personel ihtiyacı orada ortaya çıktı. Geçen haftalarda gördük. Alman Havayolu e, şirketi Lufthansa'nın yaklaşık iki bin beş yüz üç bin civarında uçuşu iptal oldu. Yine Fransa'da uçuşların iptal olduğu, hatta Türkiye'den havacılık sektöründe tecrübeli personel istihdam edeceğine dair haberler gördük. Şimdi bu sorun hala o tarafta devam ediyor ve bizim havayolu şirketlerimiz özellikle Türk Hava Yolları tarafında bu taraftaki o açığı kapatabilecek de bir potansiyeli var. Dolayısıyla e, bu da olumlu yansıyor. Yani havacılık sektörünü destekleyen böyle birkaç tane gelişme var. E, bu gelişmeler dolayısıyla e, biz piyasalar iyi olduğunda havacılık sektörünün piyasadan daha iyi e, ayrışacağını düşünüyoruz. Bunun yanında bankacılık sektöründe hala olumlu bankacılık sektörü. İşte bu Bazı B D D K adımları vesaire bunlar e, bankacılık sektörünü kısa ve orta vadede olumsuz etkilemeye devam ediyor ama fiyatlar çok ucuz olduğu için sonuçta yani şu kalemin bir ederi var. Yani bu kalemin değeri beş liraysa bunu bir liradan satamazsınız. Bu beş liradan ya da dört buçuk liradan ya da beş buçuk liradan satılır. Yani bu beş lira seviyelerinden satılır. Dolayısıyla bankalarda şu anda iki buçuk üç F K ile işlem görüyor. Özellikle Akbank ve Yapı Kredi tarafındaki olumlu beklentimizi orada da e, devam ettiriyoruz. E, bunun yanında holdingler tarafına baktığımızda mesela Sabancı Holding iki F K ile işlem görüyor e, Sami Bey. Yani diğer bank, e, holdinglere göre oldukça düşük fiyatlı. E, dolayısıyla Sabancı Holding, holdingler içinde önümüzdeki dönem biraz daha ayrışabilir gibi görünüyor. Yani te, hem temeline bakıyoruz hem tekniğine bakıyoruz. Bir de önümüzdeki dönem herhangi bir olumsuzluğu var mı ya da olumlu bir hikayesi var mı? Bunlara bakıyoruz. Bu hisseler ön plana çıkıyor. Mesela çimento sektöründe Oyak Çimento hem temel hem de teknik olarak öne çıkan hisselerden. Bunun yanında enerji hisseleri tarafında Aksa Enerji, Aksen e, yine e, hem temel hem de teknik olarak öne çıkan e, hisselerden. Borsaya girmişken bunları da söyleyebilirim hisse ve sektör bazlı olarak.
Aynen. Senin de söylediğin gibi ikinci çeyrek bilançolar iyi gelecek. Burada herhangi bir beklenti yok. Esas olumsuzlukları ya da tereddütleri üçüncü çeyrek bilançolarda daha fazla göreceğiz. Bu arada arkadaşlar Osmanlı Yatırım'dan hesap açmak ya da Osmanlı Yatırım'la işlem yapmak istiyorsanız ve sorularınızı e, göndermek istiyorsanız Sadık Bey'e bir linkimiz var. Bu linke muhakkak tıklamayı ve doldurmayı unutmayın diyoruz. Bu hatırlatmayı da yapalım. Bu anlamda Sadık Bey istediğiniz kadar baskılayabilirsiniz. Piyasalar zaten yeterince baskılıyor herkesi. Dolar Türk lirası dedik. Doların bir kırılma noktası var. O kırılma noktasını geçmemesi de gerekiyor. Baskılanmaya ve ihtiyati tedbirler devam ediyor. Makro ihtiyati tedbirler. E, ons çok merak edildi bu arada.
Evet.
Çünkü ciddi anlamda da bir gerileme var. Yani Fed faizi artırdıkça hem Amerika borsaları hem de ons altın düzey tarafında olumsuz olarak bunu hep görüyoruz. Bunu görmeye de devam edeceğiz gibi görünüyor. Ne dersiniz onsla ilgili?
Doğru. Şimdi onsun geri gelmesi işte özellikle bu enflasyonda tüm dünyada e, artan enflasyon ve resesyon endişeleri kıymetli madenleri etkiliyor. Hem petrol tarafındaki düşüş hem kıymetli madenlerdeki düşüşü tamam buna e, bağlayabiliriz. Çünkü faizlerin yükseliyor olması, mesela dün Amerikan enflasyonu geldikten sonra ikilere doğru gevşemiş olan Amerikan on yıllık faizlerin bir, bir anda üçlere doğru sıçradığını gördük. Para çok akışkan bir enstrüman. Nerede e, bir hareket görüyorsa o tarafa doğru kayıyor. Dolayısıyla bu kıymetli madenlerden ya da emtialardan paranın bir anda işte faize kayabileceği beklentisi oluşuyor ve dolayısıyla fiyatlamalar buna göre yapılıyor. E, altında e, bu nedenle bir geri çekilme yaşadık. Orada bin sekiz yüz seviyesi, bin sekiz yüz bin sekiz yüz yirmi seviyesi çok önemliydi. Orası kırılınca zaten orada teknik olarak da ciddi bir bozulma oldu. Şimdi bin yedi yüzün üzerinde kalır mı kalmaz mı? Ben kalacağını düşünüyorum ama yukarı hareketler yine bu resesyon endişeleriyle birlikte ve biraz daha sınırlı kalacak gibi, baskılanacak gibi. Ama orta uzun vadede bin dokuz yüz dolar hedefi ons tarafında hala devam ediyor.
Yalnız bu e, resesyon endişeleri yani bizde bu dolar tarafında sert hareketleri neden olabilir gibi. Tabii gram biraz daha dolar bacağı dolayısıyla daha sağlam duruyor onsa göre. Orada da bin lira seviyesinin altındayız ama ben kısa vadede orada bin liranın üzerine e, gram altının tekrar hareketlenebileceğini düşünüyorum. Yani bizim burada yurt içi piyasalar anlamında e, yapmamız gereken aslında bu e, makro ihtiyati tedbirlerden ziyade bu zamanında atılmayan işte faiz adımı gibi adımların atılması şu anda tek çare o gibi görünüyor. Çünkü yani bütün dünya faiz artırıyor ama biz buna yani hayret ve ibretle izliyoruz biz de. Politika faizini yüzde on dörtlerde tutuyoruz. Yani buralarda kalmış olması zaten piyasa faizleri biliyorsunuz işte yirmi dört yirmi beşlere e, gitti e, bono faizleri. E, mevduat faizleri yirmilerde. Ticari kredilere bakıyorsunuz otuzlara da, evet aynen öyle, otuzlarda otuz beşlere kadar e, çıkıyor özel bankalarda.
otuzlarda.
Yani şu ortamda sadece yapılacak böyle küçük ama tabii artık böyle yüz puanlık iki yüz puanlık hareketler e, çok fazla önemli olmayacaktır. Yani böyle bir sert adım e, aslında bu e, makro ihtiyati tedbirlere de hiç gerek bırakmayacaktır. Ondan sonra biz işte hafta sonunda B D D K neler çıkardı, resmi gazetede ne yayınlandı diye izlemeye devam ediyoruz ve piyasalardaki bu kırılganlığı da hep birlikte e, maalesef yaşıyoruz.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Osmanlı Yatırım Yatırım Danışmanı Sadık Mazanoğlu bayramdan sonraki bu ilk programımızda da bizi piyasalar konusunda bilgilendirdi. Bilgilendirmeye de devam edecek efendim. Güzel bir hafta sonu geçirmenizi diliyorum. Hoşça kalın diyorum. Sadık Bey, size de çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı da unutmayalım arkadaşlar.
İyi akşamlar.